Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu e, videomda harika bir konudan bahsedeceğim. Neler mümkün konusundan bahsedeceğim. Şimdi hiç bilmeyenler, Access Bars'la hiç ilgilenmemiş ya da bunu hiç duymamış olanlar neler mümkün dediğimde bir şey anlamamış olabilir. Olsun, anlatacağım. Şimdi bunu anlatmayı nereden karar verdim, nereden ilham aldım diyeyim. Bu benim hayatımda yıllardır kullandığım bir şey ve hayatımı çok kolaylaştırdı ve nasıl kullanılabilir, hatta detayları nelerdir, hangi konularda bazı şekillerde nasıl kullanılmamalı, hatta onları da aktarmaya çalışacağım. Bugün bir tanıdığımla iletişim kurdum ve bana hayatının çok kötü olduğunu, ne yapacağını bilmediğini, bu konuda bir sürü bir sürü çalışma yaptığını ama bir sonuç elde edemediğini, yani perişan olduğunu, ne yapacağını bilemediğini, gerçekten çaresiz olduğunu anlatmış. Ben o anda çok yoğundum ve ona çok da yardımcı olamadım. Ama e, bütün gün bu konu biraz da beynimde dolaştı. Evet, yardımcı olamadım o ana. E, çok yoğun olduğum için beynimde dolaştı. Şimdi muhakkak senin de çözemediğin sorunlar vardır. Bunların çok büyük olmasına gerek yok. Şimdi bu neler mümkün olayıyla büyük problemleri bile çözersin. Evet. Küçük şeyleri zaten çözersin. Hani bir vitrinde bir ayakkabı gördüm. Bunu bana almam için, bunun benim olması için neler mümkün? Tamam. Ondan sonra hatta uçup şöyle de diyebilirsin. <laughs> Bunun ücretinin benim dışındaki birinin ödeyip bu hediyenin, bu ayakkabının bana hediye olarak gelmesi için neler mümkün? Bunu bir kitapta okumuştum. Bunu bir kız söylüyor ve hatta akşam onu aynı ayakkabıyı sevgilisi ona hediye olarak gönderiyor. Hangi kitap onu unuttum yalnız. Ee, bununla birlikte ya hani sağlığımın daha iyi olması için neler mümkün, hayatımdaki sorunların e, hemen bitmesi için neler mümkün, hemen zengin olmam <laughs> için neler mümkün, hemen servet sahibi olmam için neler mümkün, her şey için olabilir. Hemen e, zayıflayabilmem için neler mümkün, hatta ve hatta rakam ver. on kilo bu ay verebilmem için neler mümkün olabilir, beş kilo da olabilir. Her neyse yani. E, birazdan detaylar vereceğim. Sadece bu kadar değil. Bunu kullanabilirsin. Şimdi bunlar biraz daha eğlenceli ve fantastik tarafları, tatlı tarafları. Ben şimdi bu benimle iletişim kuran e, yakınımın dediği konu kafamda ve herkesin bu kadar tatlı istekleri yok. Yani her, bazıları çok e, acı içinde. Gerçekten çözülmez görünen acılar içinde. İşte ben o insanlar için bu videoyu çekiyorum. O insanlar için. Yoksa bir tane ayakkabı istemişsin. Bunu nasıl Bana gelir falan filan. Bunlar biraz fuzuli gibi. Niye? Nesne o, o sana gelir gelmez, o ayrı bir şey, tamam. Ama birinin bir yakını hastaysa, kendinin geçmez sancıları varsa bilmem ne falan filan. Bunlar ya da birisiyle çok kavgalısın, daha böyle çözülmez kör düğüm olmuş olaylar. Parantezi açalım. Her zaman tıptan faydalanalım, değil mi? Bunlar yanlarında kullanılacak faktörler. Kapattım parantez, devam edelim. Neler mümkün konusunu nasıl kullanırız? Şimdi diyelim ki sevgili dinleyici, senin böyle berbat bir sorunun var. Gerçekten elini kafanın arasına alıyorsun ve düşünüyorsun. Ya bu sorun çözülmüyor, uyuyamıyorsun, ağlıyorsun. Lanet bir durumdasın. Allah'a isyan etmenin eşiğine gelmişsin diyelim ki. Kötü. Ve birçok yolu denemişsin. Ne yapacağını bilmiyorsun gerçekten. Şimdi küçük şeyler için zaten kullanırsın bunu. Hani park yeri bulmak için neler mümkün? Bulmam için birinci seferde, birinci tur döndüğümde park yeri en uygun ve güvenli park yeri bulmam için neler mümkün? Bunu bulursun. Burada kullan bunu. Tamam, eyvallah. Ama benim söylemek istediğim şey daha büyük, daha elzem, daha önemli mevzularda bunu nasıl kullanırsın? Bak şimdi çok, çok kötü durumdasın diyelim ki. Tamam. Ondan sonra şöyle bir şey var. Diyeceksin ki Allah'ım ben bu sorunu çözemedim. Sana havale ediyorum. Bu sorunu, benim yaşadığım şu sıkıntıyı burada lütfen sorununu tanımla. Hani oğlunla mı sıkıntılısın, kızınla mı sıkıntılısın, eşinle mi sıkıntılısın? İşte kimle sıkıntın varsa, patronunla mı bir derdin var, maaşını mı alamıyorsun? Ben şunu şunu yaşıyorum, işte <laughs> patronumla şunda şunu oluyor, mobbing uygulanıyor bilmem ne. Ne kadardır şunları şunları yaşıyorum. Bu tür problemlerin hemen kolayca, lütfen dikkat et burada, kolayca ve huzurluca de. Kolayca ve huzurluca çözülmesi için neler mümkün? Tamam. Bunu yaz bir yere lütfen. Şimdi çoğu yerde neler mümkün, neler mümkün, bunu uygula, bunu uygula deniliyor. Yo yo yo. Sadece bunu uygularsan biraz bodoslama bir yere toslayabilirsin. Bunun handikapları var. Neden? Ya şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten benim de başıma değişik şeyler geldi. E, tabii insan yıllar içinde bunu bu yıl kullanmadım, sadece yıllardır kullanıyorum. Acı e, demeyeyim de daha zor deneyimler elde ettim. <laughs> Tecrübe diyoruz onlara. Ondan sonra detaylı demediğimiz için e, neler mümkün diyorsun? Bir şey mümkün oluyor ama kolay olmuyor. O zaman ne ya, ne demek lazım? Kolay yoldan olması için neler mümkün? Ya da ne diyorsun? E, sağlıklı ve huzurlu olarak gerçekleşmesi için neler mümkün? De bunu bu şekilde de. Bununla ilgili bir kitapta Bir şey okumuştum. Çok ilgimi çekti. Ondan sonra e, bunu anlatayım. Adam şöyle kullanmış bunu. Neler mümkün olayını öğrenmiş. Demiş ki sigarayı bırakamıyor. Tam bir müptela. Çoğu kişinin olduğu gibi. Demiş ki sigarayı hemen bırakmam için neler mümkün? Ne olacak, bunu kullanayım demiş. Tamam. Bunu kullanayım demiş. Ne olacak sanki? Ne zarar var ki? Ama adam küt diye o kadar büyük bir hastalık yaşıyor. Acile kaldırılıyor ve ameliyatlar geçiriyor. Ameliyatlar geçiriyor. Birkaç ameliyat oluyor. Ve adamın sağlığı çok kötü. Çok katı bir diyet uygulanıyor adama. Ve tabii ki sigarayı doktoru bırakacaksın yoksa ölürsün diyor. Ee, şimdi adam şöyle deseydi çok iyi olurdu. Sağlıklı ve huzurlu şekilde bırakmam için neler mümkün? Anlatabildim mi? Evren düz anlıyor. Düz. O yüzden biz bunu detaylı sormamız lazım. Buna benzer bir şey. Hayır, bu kadar acı olmadı tabii ki, çok şükür de. Zorlu yoldan gerçekleşen bir şey yaşamıştım ben de geçmişte. Ee, şunun için neler mümkün diye. Gerçekten yirmi bir gün yaptım. Küt diye gerçekleşti ama e, birkaç insanla tartışıp gerçekleşmişti. Ve o süre içinde çok acı çekmiştim. E, keşke kolayca da deseymişim ama işte hayat bir tecrübe, değil mi? <laughs> İşte o yüzden sen tecrübe ederek bunu deneyimleme, beni dinle. O yüzden detaylı niyet et. Ne diyeceksin? Şunun gerçekleşmesi için neler mümkün diye küt diye söyleme. Ne diyeceksin? Sağlıklı ve huzurlu olarak gerçekleşmesi için neler mümkün de. Birincisi gerçekten gerçekleşiyor, orası kesin. Ama bununla birlikte sağlıklı ve huzurlu, kolayca ve hatta hızlıyı da ekle. Değil mi? Bu detayı da ekle. Bunları yaz. İlk önce aklına gelmeyebilir. Tamam mı? Bu güzel bir çalışma. Ben bunu seviyorum. Access Bars, yani ne kadar bunu kullanırsan kafana o kadar yazılıyor. Ne, hayatının her yerinde kullanabilirsin. İnsan unutuyor hayatın ritmi, handikapları içinde. Ondan sonra koştururken işte arada sırada <laughs> en çok aklına gelen şey işte sıkıştığında, bir şey alacakken, işte biriyle tartışmaya girecekken ya da böyle kritik konu senin için neyse bir derdin içine düşmüşken ben muhakkak park yeri bular, bulurken hep bunu kullanıyorum. Bir de evden çıkmadan önce e, bunun gibi şeyler kullanıyorum. Ne olmaz ne olmaz diye. E, şanslı bir gün yaşamak için, daha şanslı olmak için. Hayatın güzellikleri bunlar. Niye kullanmayalım değil mi? Neler mümkün diye. Bir de mesela hani dedim ya çözemediğim problem var. Bunu biraz detaylandırmak istiyorum. Diyelim ki çok büyük bir problem var. Oğlumla ilgili büyük büyük dertlerim var. Allah'ım ben bunları çözemedim ya da çocuğumla ilgili çok büyük dertlerim var diyelim ki ben bunu çözemedim. Sana havale ettim. Nasıl çözüleceğini bilmiyorum. Ee, bu sorunun, yaşadığım tüm sorunların, sıkıntıların hemen kolayca, sağlıklıca, huzurluca çözülmesi için neler mümkün?
Bak şu anda çok güzel çalıştı enerji. Harika çalıştı. Ben acayip bir elektriklenme hissettim. Nefis bir enerji aktı. Muhakkak bunu dinlerken sen de hissedeceksin. Lütfen bu az önce söylediğimi sen de not al bir yere, durdur. Zaten benim videolarımı dinlerken çayını kahveni <laughs> al, ona göre dinle. Ondan sonra kağıt kalemle de dinleyebilirsin. Bunlar kullanacağın şeyler iyi bir şey. Burada şimdi bazı püf noktalar vereceğim. Eğer bütünün hayrına değilse bunu kullanma. Ne demek bu? İşte <laughs> ilk aklıma geleni söyleyeyim. Birinin kocasını bilmem ne yapmak için, birinin karısını bilmem ne yapmak için bunları kullanma. Ondan sonra e, başka birilerinin aleyhinde bir şeyler sonuçlanacaksa bunları kullanma. Hayır, yapma. Bütünün hayrını, çok önemli bu. Birinin iradesine müdahale ederek bunu kullanamayız. Tamam. Bununla birlikte başka bir nokta. Tartışmaların çıkması için mesela şöyle e, yanlış kullanabilirsin şunu. Demişler ki mesela savaşların bitmesi için neler mümkün diye, o olabildiğince saçma bir cümle bu. Neden? Evren e, bitmemesi için gibi, savaşların bitmesi için bunu anlamıyor. Bak, onun yerine düzgün cümle kur. Düzgün. Ne demek istiyorum? Negatif kelimeleri niye kullanıyorsun? Tüm, tüm dünyada barış olması için desene. Değil mi? Örneğin ben şeye sinir olurum. Derler ki Allah sana kaza bela vermesin, yola çıkıyorsun. Biri seni uğurluyor. Allah sana kaza bela vermesin. Ya o kelimeyi kullanma bile. De ki güle güle git, güle güle gel. Ne kadar basit, sade, değil mi? Ama yani demek istediğin zaten bu, kazadan beladan niye bahsediyorsun? Niyetin senin olumlu ama bahsetme, gerek yok. Gerek yok. Bunda da Access Bars, bunun da hani neler mümkün cümlesinde de bunun yapısını olumlu kelimelerle kur. Bunu anlatabildim sanırım, değil mi? Örneğin hastalıklarımın bitmesi için neler mümkün deme. Deme. Tamam mı? Ne diyeceksin? Tamamen tüm bedenimde hissederek sağlıklı, her hücremin sağlıklı ışıldaması için neler mümkün? Ne kadar güzel bir cümle. Bak, ne kadar güzel bir cümle. Tüm hücrelerimin, tüm bedenimin tamamen sağlıkla ışıldaması ve tamamen sağlıklı olmak için, olmam için ve bunun hemen kolayca gerçekleşmesi için neler mümkün? Harika bir cümle, harika. Bunu yaz bir yere, yaz. Kolayca ve huzurluca onu ekle oraya. Kolayca ve huzurluca gerçekleşmesi için. Çünkü sağlığına ulaşırsın ama diyelim ki bir problem yaşarsın. Oradaki problem sana öyle acılar yaşatır ki o kafayı dağın diye <laughs> duvara toslarsın, sonra e, oradan edindiğin bilgiyle sağlığına ulaşırsın. Yok, bu değil, bu değil.
Bu değil. Ondan sonra yani insan bazı şeyler yaşıyor. Yemek yiyemeyecek durumda oluyor. Küt diye yirmi kilo veriyor. Olay bu değil. Yani hani nasıl kilo veririm diye bir soru sormak da çok saçma. Tamam. Nasıl kolay, sağlıklı, huzurlu şekilde bunun gerçekleşmesi için neler mümkün? Dolayısıyla bu nasıl, ben bunun nasıl soruyoruz? Her zaman neler mümkün cümlesinde düzgün, düzgün cümle, olumlu cümle kuruyoruz. Olumlu, olumlu, olumlu. Tamam. Negatif cümleleri ne kadar hayatından çıkartırsan o kadar güzel. Kendine katkı sağlarsın. Devam edelim. Başka bir noktaya değineceğim. Korku gelebilir içine. Vesvese gelir bunu söylediğinde. Ya ben onu diledim ama nasıl mümkün olur dedim ama benim o kadar tansiyonum var, başım ağrıyor, şum var, romatizmam var, işte bilmem fibromiyaljim var, sedefim var. Ay yani bir M S'im var, şuyum var, buyum var. Bunların hepsi nasıl geçecek? Ya nasıl senin işin değil? Bunu düşünme sen. Tamam mı? Neler mümkün dediğin bırak oradan sonra. Neler mümkün dedin ondan sonra düşünme. Bunun olayı bir oyun gibi. Eğlence bu. Eğlence gibi düşün. Neler mümkün? Yani güzel şeyler için bunu hep kur. Park yeri, hemen park yeri bulmam için neler mümkün? <laughs> E, de ki mesela tüm borcum varsa mesela ekonomik özgürlüğe kavuşmak için neler mümkün? Her zaman birikim yapabilmem ve huzurlu olabilmem için neler mümkün? Etrafımda her daim bana yardım edebilen insanlar ve huzurlu dostluklar edinebilmem için neler mümkün? Bak hemen şu anda aklıma gelen şeyler. Her gün yeni doğan günde huzurlu, mutlu, sağlıklı, neşeli olabilmem ve ailemle birlikte neşeli vakit geçirebilmem için neler mümkün? Ne kadar harika bir cümle, ne kadar harika bir cümle, değil mi? Sadece bunu söylesem bile ne kadar güzel. Bununla birlikte iyi ve herkesin yararına durumlar daha çok ve daha kısa zamanda gerçekleşir. Detaylı dersen daha iyi olur. Bunu söyledim az önce. Hani detaylı demezsen, çünkü detaylı demediğin için üzülebilirsin. İşte e, bir mesela yalnız bir kadınsın, evlenmek istiyorsun. De ki mesela şöyle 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 birinin karşıma çıkması için neler mümkün? Yani bunu o kadar o kadar detaylandırabilirsin ki e, bu detaylarda sıfat olarak adama bonkör demediğin için adam cimri de çıkabilir. Anlatabildim mi? O detayları sen kafanda nasıl bir şey varsa ona göre detaylandıracaksın. Ondan sonra benim bir tanıdığım şöyle bir şey oldu. Havuzlu bir villa istedi ama elli metrekarelik ve çok küçük havuzu olan <laughs> üç metrekarelikte bir havuz olan bir villaya sahip oldu. Çünkü hiç detay vermemişti ama niyet gerçek oldu mu? Gerçek oldu, değil mi?
O yüzden niyetini detaylandır, detaylandır. Yani evren gerçekleştirir. Ama ya keşke şunu şöyle söyleseydim falan da diyebilirsin. O yüzden detay ver. Keşke biraz detay verseydim ya da diyebilirsin, tamam mı? O yüzden bu çok güzel. Neler mümkün, neler mümkün, neler mümkün. Bunu yaptıkça, kullandıkça enerjisine inanırsan daha da güzel olur. Enerjisine inanırsan daha güzel olur. Akışta kal ve her an ay olacak mı, ol-, olmayacak mı bilmem ne bilmem ne diye kendini şişirme. Orada da <laughs> durma. Ondan sonra yani onu söyle ve devam et. Neler mümkün dedikten sonra ya acaba beni arayacak mı, arayacak mı bilmem ne, beni araması için neler mümkün falan. Yapma bunu. Yapma. Git işine gücüne bak. Evren sana zaten onu gerçekleştirecektir. Tabii ki herkesin yararınaysa, değil mi? Güzel bir şey bu. Neler mümkün. Umarım senin de sorunlarının geçmesinde, tabii ki sözleşmende ve senin tekamülünde iyiyse o sorunun geçmesi. Neden? Burada bir parantez açayım. Her sorun geçmez. Her sorunun geçmesi de gerekmez. Bazen o acıyı çekmen de gerekir. O acıyı çekmen gereken bir süre de vardır. Oradan öğreneceğin bir şey de vardır. Neden bir bu sorun geçmiyor diyorsan belki zamanda gelmemiştir. O yüzden hemen bunu yaptın, hemen gerçekleşmedi. Belki zamanı gelmedi, değil mi? Ama yap, güzel bir şey. Neler mümkün? Bunu bu şekilde kullanabilirsin. Nefis, nefis, nefis. Harika. Bunu daha çok anlamak için defalarca da dinleyebilirsin. Güzel oldu. Bunların her biri spiritüel konular. Sizler için anlatıyorum bunu. Senin de bu konuda yorumların olabilir. Aşağı yorumlara yaz ve hatta kullandıkça senin de yaşadıkların olacaktır. Bunları benimle paylaşırsan harika olur. Diğer insanlar da bunlardan bilgilenmiş olur. Ben bunlara çok önem veriyorum, değer veriyorum. Çünkü diğerleri de öğreniyor, değil mi? <laughs> Diğerlerine katkı sağlamaya çok önem veriyorum. Çünkü yorumlara yazılanlar diğerlerin de onları okuyor. Ben de yorumları okuyorum. Başkaları e, kanallarda yazılan yorumları da ya millet ne yazmış diye okuyorum. Bu yüzden deneyimler, insanın deneyimlerine, insan deneyimlerini orada aktardığı zaman başkasına katkı, değil mi? Bunlar güzel. Bu konuda senin de yararlandığın ve başına gelen güzel durumlar, neler mümkün dedin ve neler gerçekleşti, küt diye ne oldu? Bunları bizlerle paylaş derim ben. Frekansında, enerjini yüksek olsun. Sevgilerimi sunuyorum.